Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde trigonometrinin zor bir sorusunu beraber çözmeye çalışacağız. Ama trigonometrik yoldan değil, geometrik yoldan bulmaya çalışacağız. Sorumuz cos otuz altı eksi cos yetmiş iki kaçtır? Bunun için bir düzgün beşgenden faydalanmaya çalışalım. İlk önce bir kenarı bir birim olan bir düzgün beşgen çizelim. Ondan sonra simetri eksenini çizmek için dikimizi inelim ki o da bir bölü iki, bir bölü iki diye bölsün. Düzgün beşgenin bir iç açısı yüz sekiz derece olduğunu biliyoruz. Peki aynı zamanda tepe açısı da yüz sekiz olduğu için ve simetri ekseni olduğu için iki eş parçaya böldü. elli dört, elli dört yapacaktır. Şimdi sol taraftan ve sağ taraftan dik üçgenlerimizi oluşturmaya çalışalım. Sol taraftan doksan, yetmiş iki olsun. Yukarıdan da yine aynı şekilde doksan, otuz altı olsun. Şimdi trigonometrinin en önemli temel özelliklerinden birini hatırlayalım. Dikkat ederseniz doksanın karşısı bir ise x açısının gördüğü kenar sinüs x, komşu kenar kosinüs x yapacaktır. Şimdi bunu üstteki ve alttaki üçgene uygulayalım. Üstteki dik üçgenden komşu kenar cos otuz altı, alttaki dik üçgenden komşu kenar cos yetmiş iki yapacaktır. O halde oradaki dikdörtgene dikkat edecek olursanız cos otuz altı eşittir kosinüs yetmiş iki artı bir bölü iki. Dolayısıyla bizden cinsinden kosinüs otuz altı eksi kosinüs yetmiş iki bir bölü iki olacaktır. Şimdi bu soruyu farklı bir yoldan çözmeye çalışalım. Bu yoldan da bu sefer bir ikizkenar üçgenden yararlanmaya çalışalım. Hangi ikizkenar üçgenden? otuz altı, yetmiş iki, yetmiş iki önemli bir ikizkenar üçgen. Bu üçgende ilk önce sol taraftan bir açıortay çizelim. otuz altı, otuz altı. Peki sağ taraftaki üçgene dikkat ederseniz yine bir yetmiş iki, yetmiş iki, otuz altı üçgeni olacaktır. Yine trigonometrinin en önemli özelliklerinden birini görmeye çalışalım. Bir ikizkenar üçgende yan kenarlar bir, bir ise o halde uzun kenara bakalım. Dikinelim. Hemen komşu kenara cos x, cos x yazdık. Dolayısıyla taban uzunluğu da iki cos x olacaktır. O halde bir, bir, iki cos x oldu. Şimdi bunu hem yetmiş iki, yetmiş iki, otuz altı küçük bir de büyük üçgene uygulamaya çalışalım. O halde bir kenara bir birim diyelim. Şimdi dikkat. Sağ taraftaki üçgende iki kosinüs yetmiş iki, sol taraftaki üçgende de iki kosinüs otuz altı olacağını görebiliyoruz. E, büyük üçgen ikizkenar üçgen olduğu için artık şunu yazabiliriz. iki kosinüs otuz altı eşittir bir artı iki kosinüs yetmiş iki olacaktır. O halde bizden cinsinden cos otuz altı eksi cos yetmiş iki de yine bir bölü iki olacaktır denir. Şimdi bu soruyu çözdükten sonra bundan biraz daha zor bir soruya bakalım. Sorumuz cos altmış, cos yirmi, eksi cos seksen, eksi cos kırk kaçtır? Bunun için de yine bir geometrik çözüm bulmaya çalışalım. Peki hangi üçgenden faydalanalım? seksen, seksen, yirmi yani Langley üçgeninden faydalanmaya çalışalım. Bu sefer alttan bir ikizkenar üçgeni yapalım.
Dikkat ederseniz seksen seksen yirmi oldu ve aradaki açı altmış oldu. altmışı gördüğüme göre hemen bir eşkenar üçgen yapıyorum. altmış altmışı tekrar bulduk. Açıları tekrar yazalım. seksen, altmış, yüz kırk, kırk. Dolayısıyla yukarıdan da yine aynı şekilde bir ikizkenar üçgen yaptım. kırk kırk oldu. Peki üstteki üçgen nasıl bir üçgen oldu? Evet, üstteki üçgende yine yirmi yirmi bir ikizkenar üçgen olacaktır. Biraz önce söylediğimiz özelliği bu dört tane ikizkenar üçgende yazmaya çalışalım. İlk önce yirmi seksen seksen üçgenini yazacağız. Tabii ki eşit kenarları ilk önce bir birer birim yazdık. Peki dikkat. yirminin gördüğü kenar kosinüs seksen oldu. Peki aynı şeyi sol tarafta yapalım. iki kosinüs altmış. Sağ taraftakinde iki kosinüs kırk. Sol taraftaki üçgende iki kosinüs yirmi olacaktır. E büyük üçgen ikizkenar üçgen olduğuna göre o zaman şunu artık söyleyebiliriz. iki kos altmış artı iki kosinüs yirmi eşittir. Sağ taraftaki kenar bir artı iki kosinüs kırk artı iki kosinüs seksen olacaktır. Bizden istenen ifade de dolayısıyla bir bölü iki olacaktır. Peki bu bize yetmedi. Bir çözüm daha söyleyelim. Bu çözümü de yine bir düzgün çokgenden yararlanmaya çalışalım. Hangi düzgün çokgenden? Bu sefer düzgün dokuzgenden yararlanmaya çalışalım. Bir kenarı bir birim olan bir düzgün dokuzgen çizdik. Yine simetri eksenini çiziyorum. Simetri ekseninden dikinersem iki eşit parçaya böldüğü için bir bölü iki, bir bölü iki yaptı. Peki açımız kaç derece? İç açısı yüz kırk derece. yüz kırk derece olduğu için yine tepe açısından dikindiğimiz için iki eş parçaya bölecektir. yetmiş, yetmişi yazabiliriz. Biraz önce ikizkenar üçgendeki özelliğimizde, yani trigonometri özelliğimizde kullandığımız gibi bir dik üçgen oluşturmaya çalışalım. İlk önce alttan dikindik. Ondan sonra da bir birim ve komşu kenara kosinüs kırkı yazmış olduk. Peki aynı şeyi üstten yapalım mı? Dikindik. Açımız yirmi derece. Yine komşu kenar kosinüs yirmi olacaktır. Açıları yazmaya devam. yirminin altındaki açı yetmiş. Dikkat ederseniz yüz kırk olduğu için de üstteki açı yüz elli yapacaktır. Yine dikinelim. Sol taraftan dikinersek de doksan altmış üçgenini görmüş olduk. Bir kenarın bir birim olduğuna göre komşu kenara kosinüs altmış yazdık. Bir tane kenarımız kaldı. Onu da aynı şekilde hemen dikimizleyelim. Ve açımızın on derece, hatta alttaki açının da seksen derece olduğunu görmüş olduk. E, bir kenarın bir olduğuna göre komşu kenara yine kosinüs seksen yazabilirim. Şimdi sol tarafta bir dikdörtgen oluşturmaya çalışıyorum. O zaman diklerimizi alttan ve üstten inelim. Peki alt kenar kaç? Kosinüs seksen. Üst kenara kaç? Kosinüs altmış olacaktır. Dolayısıyla artık dikdörtgenin karşı kenarlarını toplayabiliriz. Yani Cos seksen artı cos kırk artı bir bölü iki eşittir cos altmış artı cos yirmi olacaktır. Dolayısıyla hepsini sağ tarafa attığımız zaman da bizden istenen ifadenin sonucu bir bölü iki olarak bulunacaktır.